Bugün <clears throat> Karahayıt köyüne geldik. Kapıkırı'dan yaklaşık 7-8 kilometre ötedeki bir köy burası. Arıcılıkla ve hayvancılıkla ve tabii ki etraftan da görebileceğiniz gibi zeytincilikle geçiniyorlarmış. Çok güzel bir hava. Burada Balıktaş Mağarası denilen bir mağara var. O mağaraya gidip 8000 yıllık kaya resimlerini göreceğiz. Çok güzel bir havada yapıyoruz. Sonbahar olduğu için hafif bir serinlik de var. Bu gnays kayaların üzerinden çıkmış çam ağaçları, bitkiler, inanılmaz bir doğa söz konusu. Şimdi yavaş yavaş şu gördüğünüz yol üzerinden Balıktaş Mağarası'na 8000 yıllık kaya resimlerine doğru yürümeye devam ediyoruz. Dik rampalardan yürüyerek, belki biraz yorucu ama yine de çok güzel, Balıktaş mağaralarının olduğu yere geldik. Şu gördüğünüz arkadaki balık kuyruğu gibi devasa kaya kütlesinin altında rehberimiz Mehmet'in söylediğine göre orada mağaralar var ve onların içerisinde 8000 yıllık kaya resimlerini görmüş olacağız birazdan. Evet, dik patikalardan Karahayıt köyünden itibaren çıkaraktan sonuçta biraz önce size gösterdiğimiz büyük kaya kütlesinin arka tarafına geçtik ve Balıktaş Mağarası'nın içerisindeyiz şu an da. Birazdan sizlere işte kaya resmi oluşumlarını göstereceğiz. Biz buraya <clears throat> aşağı yukarı işte Haziran ayında tekrar gelmiştik ve Aydın Söke tarafındaki Kara Kaya mağarasındaki ve Kerdemlik mağarasındaki kaya resimlerini görmüştük. Onları da videolamıştık ve YouTube'a koymuştuk. Şimdi Ekim'de tekrar buraya geldik ve amacımız Balıktaş mağarasındaki bu 8000 yıllık kaya resimlerini görüntülemekti. Ve sonunda rehberimiz Mehmet'in de yardımıyla buraya geldik. Ve şimdi birazdan daha yakın çekim olarak bu kaya resimlerini göstereceğiz. Bu kaya resimleri 1994 yılında buradaki köylüler, çobanlar tarafından keşfedilmiş. Daha sonra Alman arkeolog Annaliesepeschlow Bindokat bundan haberdar olmuş ve gelmiş. Burada araştırmalar yapmış. Bu kaya resimlerini tek tek tespit etmiş. Aşağı yukarı aslında bunlardan bu Tabiat Parkı'nda 500 küsür kaya resmi olduğundan bahsediliyor. Yani daha keşfedilmemiş olanlar da var. Ama zamanla mutlaka bunlar da keşfedilecektir. Biz ancak bir bölümünü görebiliyoruz burada. Bunlara baktığınız zaman bir takım sosyalleşme ritüelleri, 8000 yıl önceki bir takım sosyalleşme ritüelleri, işte bir takım su kültleri ki yöre halkı burada çok yakın zamana kadar da yağmur duasına çıkarmış kurak zamanlarda ki bu aslında 8000 yıllık bir adet olduğu da anlaşılıyor. İşte dağ kültü. Burada Karyalılar zamanından itibaren, belki çok daha eskiden itibaren dağların kutsallığından bahsediliyor. Ve kaya kültü tabii. Buradaki kaya oluşumları o kadar enteresan ki bu kayaların içerisinde sanki insanların ruhları varmış gibi bir inanış da söz konusu. Bunlar çok eskiden kalma inanışlar ve hala günümüzde de kısmen devam ettirilen adetler şeklinde karşımıza çıkıyor. <clears throat> Şimdi Annaliesepeschlow'un tabii keşfettiği bir başka şey de bu resimlerin daha çok kırmızı renkle yapılıyor olması. Bu kırmızı renke de bu doğal ortamda rastlanan demiroksit ve hematit yataklarından faydalanarak çıkartmışlar ve kırmızı rengi kullanmışlar ve 8000 yıldır da dayandığına göre gerçekten çok ciddi bir iş yapmışlar ve bize günümüze kadar bu resimleri ulaştırmışlar. Çok kısaca bir başka konudan da bahsetmek istiyorum. Hazır bu videoyu çekerken. Şimdi burası çok özel bir yer. Bafa, Beşparmak Dağları, bir diğer adıyla Latmos. Çok yakında bir haber okudum ben. Artı Gerçek diye bir web sitesinde. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bir kuruluşu var. Tabiatı Koruma Genel Müdürlüğü adı altında. Bu Eylül 2024'te, yani geçtiğimiz ay bir rapor yayınlıyor. Ve bütün bu alanların Latmos Beşparmak Dağı ile Bafa Gölü'nün tamamen birbirine entegre edilmesi ve birbirine bağlanması şeklinde bir talepte bulunuyor. Ki buranın bir doğal sit alanı olarak tescil edilmesi ve milli park statüsüne kavuşturulması anlamında. Bu çok çok önemli bir girişim. Eğer bu yapıldığı takdirde bu ortamdaki maden ve taş ocaklarında ruhsatlarına son verilmesi söz konusu olacak ki buranın bir turizm merkezi olarak, bir tarih, kültür merkezi olarak, bir tabiat ve milli park olarak kullanılması ve tüm dünyaya duyurulması turizm açısından da bize çok şey kazandıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz kaya resimlerini biraz daha yakından görebiliriz. Burada gördüğünüz büyük kaya panosunun üstünde demiroksit kullanılarak çizilmiş 8000 yıllık kaya resimlerini görüyorsunuz. Biraz daha böyle yakınlaşacak olursak çeşitli işte çizgiler, sosyalleşme törenleri, işte üreme, insanların bir araya gelmesi ve bir nevi işte yaşadıkları döneme bir iz bırakmaları ve sonraki dönemlere bir iz bırakmaları söz konusu olmuş. Çeşitli hayvan figürleri olabilecek figürler, çeşitli işte rehberimiz Mehmet anten başlı diyor. Anten başlı gibi gözüken bu Orhun'daki er damgasına benzeyen işte insan betimlemeleri ve bir arada yaşamın gerektiği koşullar sanki bu kaya resmine işlenmiş. Şu yukarılarda da bir takım kırmızı betimlemeler görülüyor. Mağaranın içerisine biraz daha girdiğimizde burada yine çeşitli serpiştirilmiş insan ve hayvan betimleri görebiliyoruz. Yine demir oksitle yapılmış. Biraz daha yakınlaşıp bunları görüntüleyebilme imkanımız olabilir. Evet, 8000 yıllık yine bir tarihe şahitlik etmiş oluyoruz. Aslında bir düşününce insan ürperiyor gerçekten. 8000 yıldır burada bu kaya resimleri kalmış. Ve bu alanların demin de bahsettiğim gibi koruma altına alınması gerekiyor. Bunlar kültür hazineleri. Şurada da bazı betimler görebiliyoruz. Şurada. O dönemki insanların inanç sistemleri, doğayı algılama biçimleri, yaşam biçimleri. Şu biraz hayvanımsı bir figüre benziyor. Bunlar iki kollu ve başı o şekilde tasvir edilmiş insan betimleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve 8000 yıl ötesinden adeta bize sesleniyorlar diyebiliriz. Şimdi burada biraz ufak bir tırmanış yaptık. Kaya oluşumunun tam böyle alt tarafında bir başka betimleme daha göze çarpıyor. Yine kadın erkek insan figürleri.
İşte bir takım kutlama sahneleri, su kültü, dağ kültü, kaya kültü gibi o dönemin inanışlarından bugüne kadar gelen kültürel inanç sistemleri ve bunların ritüelleri adeta burada bakın çok daha uzun boylu bir insan betimlemesi gibi ve çeşitli hayvan figürleri, insan figürleri bir arada sanki bir kutlama. Hatta yörenin köylüleri bir evlilik ve birleşme töreni olarak da bunu tasvir ediyorlar. Annaliesepeschlow'un <clears throat> yaptığı arkeolojik çalışmaları içeren kitapta da bunların bir takım düğün, birleşme, kutlama, sosyalleşme törenlerini tasvir eden betimler olduklarından da söz ediliyor. Gerçekten çok ilginç. 8000 yıllık kaya resimlerinin yanındayız. Şimdi biraz ilerideki, demin gördüğümüz yerden biraz ilerideki bir başka kaya mağarasına geldik. Buranın da inanılmaz bir görüntüsü var gördüğünüz gibi. Kayalar üst üste bir sığınak teşkil etmiş. Ve buralarda da yine demir oksitten yine 8000 yıllık. Bunlar biraz silinmiş. Ama yavaş yavaş şöyle içeri doğru gelirseniz burada da şu kısımda yine insan betimlemeleri, çeşitli geometrik figürler, insan betimlemeleri şurada. Şurada yine bir başka betimleme. Şuralara baktığınızda da, hatta bu tarafa da gelirsem Çiğdem, şuralarda el betimlemeleri görebiliriz. Yine şu tarafta da çeşitli geometrik figürler. Gerçekten de hematiti, demir oksidi bir ressamın tuvaline resim yapar gibi 8000 yıl önce kayalar üstünde kullanmışlar. Bakın burada çok net bir el, iki tane el figürü görüyoruz. Şurada ve şurada. Ve çeşitli hayvan ve geometrik şekiller.
Çok büyük bir kültür hazinesi. Burada da yine bir insan şekli, insan betimlemesi karşımıza çıkıyor. Burası tam bir ressam tuvali gibi adeta.